Evdeki atık yağını getiren Tireliler bir litre ayçiçek yağını ücretsiz olarak alıyor. Tire Belediyesi'nin başlattığı anlamlı proje vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor.
Kampanyamızın amacı evde kullanmış olduğumuz atık yağları geri dönüşümünün sağlanması. Vatandaşlarımız bize evde kullanmış oldukları atık yağları getiriyorlar. Kendilerine bizler bir litre belediye olarak yağ veriyoruz. Böylelikle geri dönüşümü de sağlamış oluyoruz.
Tire Belediyesi çevre kirliliğinin önlenmesi ve sürdürülebilir yaşam bilincinin artırılması amacıyla atık yağ toplama projesi başlattı.
Aynı zamanda bu kullanılan yağları
İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen kampanya ile evlerde ve işletmelerde kullanılan atık yağların doğaya karışmadan toplanması hedefleniyor. Kampanya kapsamında dört litre atık yağ getirene bir litre ayçiçek yağı hediye ediliyor.
eğer ki bu yağlar doğaya dökülürse kanalizasyonlarımızı etkilemekte, suya karışıp balıkların ölümlerine sebep olmakta, doğaya olumsuz etkileri olmaktadır. Yine bu evde kullandığımız atık yağlar insan sağlığı açısından da bildiğimiz üzere olumsuz etkilere sahiptir. Eğer ki bu atık yağları çok fazla süreyle kullanırsak sağlık açısından olumsuz sonuçlar doğurabilmektedir. Bu kampanyayla birlikte vatandaşlarımız bize dört litre atık yağlarını getiriyor. Biz onlara bir litre ayçiçek yağı veriyoruz. Böylelikle bir geri dönüşüm kampanyasını başlatmış oluyoruz. Böylelikle hem doğayı korumuş hem de vatandaşlarımızın ekonomisine katkı sağlamış oluyoruz.
Atık yağların teslim noktası Cumhuriyet Meydanı, Cumhuriyet İşhanı'nda bulunan Tire Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü.
Şimdi bugün salı pazarı olduğu için Tire'mizin malum
Tire Belediyesi kampanyayı tanıtmak için Cumhuriyet Meydanı'nda stand kurdu. Salı pazarını ziyaret için gelen vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği standta görevliler kampanyayla ilgili bilgilendirme yaptılar, atık yağları kabul ettiler.
getiriyor, evde yapıyor ya kızartma. Lavaboya dökmüyorsun onu. Lavaboya döktüğün zaman doğaya da zarar veriyor. Onun yerine dört litre getiriyor, belediye sana bir litre ayçiçek yağı veriyor.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki standı ziyaret eden Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, vatandaşlara projenin amacını ve hedeflerini anlattı. bir litre atık yağ milyonlarca litre içme suyunu kirletebiliyor. Tire Belediyesi'nin başlattığı proje bu yönüyle de oldukça önemli ve hayati bir proje.
Vatandaşlarımız Orta Park'taki Cumhuriyet İşhanı'ndaki Zabıta Müdürlüğü'nün olduğu binada Sıfır Atık ve İklim Değişikliği Müdürlüğümüz de burada konumlanmaktadır. Buraya da yağlarını getirip dört litre atık yağı getirip bizden bir litre ayçiçek yağlarını alabilirler.